Abdülkadir Selvi, AK Parti'de milletvekili listeleri için ne soruldu? AK Parti seçim çalışmalarına başladı. Dün AK Parti'nin il başkanları toplantısı vardı. Ancak il başkanları bir gün önceden Ankara'ya davet edildi. Genel Merkez yönetimi il başkanlarıyla birebir görüşmeler yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sancak beyleri olarak tarif ettiği il başkanlarına seçimlere ilişkin kanaatleri soruldu. Şehirlerinde öne çıkan isimleri bildirmeleri istendi. Milletvekili adayları için görüşleri alındı. İl başkanlarının milletvekili listeleri yapmaları da istenmiş ama onlar milletvekili başvuruları başlamadığı için liste yapmak yerine ilkeleri ortaya koymakla yetinmişler. Bu yaklaşımı çok sağlıklı buluyorum çünkü başta sahada seçim çalışmasını yapacak olan teşkilatın görüşü alınırsa ilk düğme doğru iliklenmiş olur. Tabi sadece görüş alınması yeterli olmaz. O düşüncelerin milletvekili listelerine yansıması gerekiyor. bir. Teşkilatlar ithal aday istemiyor. Millet kapısını çalıp derdini anlatacağı milletvekili istiyor. iki. Kontenjan aday gösterilecekse bu tercihin en az on ya da daha fazla milletvekili çıkaracak yerlerde yapılmasını öneriyorlar. üç. İl başkanları ve belediye başkanlarından aday gösterileceklerin istifa ettirilmesini ama aday gösterilmeyecekse izin verilmemesini istiyorlar. dört. Temayül yoklaması nedeniyle sert bir rekabet yaşandığını, bunun da seçim kampanyasına olumsuz yansıdığını düşünüyorlar. beş. Milletvekili adayları için birbirini denetleyen çapraz anketler yapılsın. Kazanmak için. Seçim kazanmak için sadece teşkilatların görüşü yeterli olmaz ama teşkilatın çalışmadığı bir seçimde kazanılamaz. Lider, icraatlar, vatandaş memnuniyeti, seçimde kullanılacak dil, kampanyanın şekli, milletvekili listeleri gibi birçok faktörün mükemmel uyumunun sağlanması gerekiyor. Erdoğan'ın uyarısı. AK Parti çok başarılı seçim kampanyalarına imza atmış bir parti. Dev bir seçim organizasyonuna benziyor. Bu konuda çok başarılılar ama buna rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan şayet biz de muhalefetin hep yapa geldiği oturduğumuz yerden ahkam keserek siyaset yapmaya kalkarsak onların akıbetine uğramaktan kurtulamayız diye uyarma gereği duydu. Vizyon belgesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi sekiz Ekim'de açıklayacağı seçim vizyon belgesinde iki bin yirmi üç seçimlerine dönük stratejinin ana unsurlarını görmüş olacağız. Seçim beyannamesi daha sonra açıklanacak. AK Parti'nin seçim kampanyasının pozitif olması bekleniyor. Kucaklayıcı bir dille geleceğe dair bir umut ve vizyon vermek planlanıyor. İnsanlar geleceğe dair umut duymak istiyor.
üç nokta. Erdoğan her toplantıda üç noktaya vurgu yapıyor. İl başkanlarına da aynı şeyi söyledi. bir. yirmi yılda ülkemize kazandırdığımız demokrasi ve kalkınma atılımlarını. iki. Doğrudan vatandaşa dokunan hizmet ve eserlerimizi. üç. Muhalefet sadece lafla vakit öldürürken iki bin elli üç vizyonuyla geleceğe dair hayali, programı ve projesi olan tek siyasi hareket olduğumuzu anlatın dedi. Önce inanmak gerekiyor. Hayat pahalılığı ve zamların vatandaşın belini büktüğü zorlu kış aylarında bir moral bozukluğu yaşanıyordu. Ancak hem işlerin yoluna girmesi hem de Erdoğan'ın dünya ölçeğindeki etkili liderliği sayesinde AK Parti o psikolojiyi çabuk attı. Anketlerle birlikte moraller de yükselmeye başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi üçte müjdeyi vereyim. Rekor bir oyla Cumhurbaşkanlığı ve meclis seçimlerini Allah'ın izniyle göğüsleyebiliriz. Ben inanıyorum, inandığımıza göre bu işi Allah'ın izniyle başaracağız dedi. İnanç bu işin yarısı. Demirel, inanç tekeden süt çıkarır derdi. Her şey inanmakla başlıyor. Önce inanmak, sonra o inancın gerçekleşmesi için çalışmak gerekiyor. Kılıçdaroğlu Amerika'ya neden gidecek? Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunu çok iyi bir zamanlama ile yönetti. Yaptığı bir hamle ile Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı denklemin dışına itti. Hatta ilk desteğin onlardan gelmesini sağladı. Böylece altılı masaya eli güçlü bir şekilde oturmayı başardı. Buraya kadar her şey iyiydi ama Amerika gezisinin zamanlaması için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. İcazet mi? Kılıçdaroğlu daha A B D seferine çıkmadan kulisler kaynamaya başladı. Kimi A B D'den icazet almak için gidiyor diyor, kimi A B D Kılıçdaroğlu'nun adaylığını istemiyor, onlara kendini tanıtmak istiyor diye yorum yapıyor. A B D'de FETÖ'cülerle buluşacak diyen de var. H D P'nin aday çıkarmamasını, kendisini desteklemesini sağlamaya çalışıyor diyene de rastlanıyor. O nedenle Kılıçdaroğlu'nun A B D'de çok şahane temaslarda bulunsa dahi bu tür yorumların gölgesi altında kalacağı kesin. İYİ Parti bu sırt çantasını nasıl taşıyacak? Kılıçdaroğlu seçimlerde H D P desteğini almak için bazen inanılmaz işler yapıyor. C H P iç politikada iktidarı eleştirse de dışarıdaki milli meselelerde sorumlu bir siyaset izlerdi. Ama artık öyle değil. C H P tarihinde ilk kez Irak ve Suriye tezkeresinde H D P ile birlikte hayır oyu verdi. Yine Libya tezkeresinde de C H P ile H D P aynı safta yer aldı. Mersin'de Sedat Gezer isimli polisimizin şehit olduğu, bir polisimizin ise yaralandığı saldırının faillerinden birinin P K K'lı terörist Dilşah Ercan olduğu tespit edildi.
Sırt çantasını patlattı. Dilşah Ercan hem İzmir'de hem de Mersin'de yakalanmış, terör eylemlerinden dolayı hapis cezasına çarptırılmış. C H P'de tutuklu gazeteciler raporu hazırlayıp Dilşah Ercan'a yer vermiş. C H P'nin raporunda Dilşah isimli teröristin bir de mektubu yer almış. C H P'nin raporunda sırt çantası da suç kanıtı sayılmış deniliyor. Ne sırt çantasıymış ama. Dilşah o sırt çantasını patlattı Mersin'de. Sedat Gezer o saldırıda şehit oldu. C H P H D P'yi taşıyor ama İYİ Parti bu işbirliğinden rahatsız olmuyor mu? Sahi İYİ Parti bu sırt çantasını nasıl taşıyacak? Abdülkadir Selvi.